Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayamıyorum çünkü babamın dediğine göre yani internet bazı oyunları oynamamı engelliyormuş. O engel kalkana kadar Minecraft ya da başka bir şey arkadaşlar oynayacağız yani. Yani bir süre şey yok. Nerede adı?
İnternet oyunu.
Evet, internet oyun yok. Arkadaşlar şimdi ben Ege'nin dünyasına giriyorum. Ege'ye güzel şeyler yapacağım. Yapabildiğim kadar. Geliyorum işte, koca bir kale yaptım. Böyle büyü masaları, yatak falan yaptım işte. Yaptım da yaptım. Daha fazlasını yapacağım. Bakın işte böyle. Bunun burada ne işi var? Kır şunu. Tamam. Tamam. Bakın girişinde bile iskelet kafaları var. Çok korkunç, çok korktum. Gelen de sancak. Bu ne ya? Burada herkes ölmüş. Burada tuzak var. Kaçayım. Arkadaşlar bakalım. Burada da creeper var bir tane. Şuradan uçalım. Burada da bir tane öylesine yol yaptım ben. Burada da Ege'nin trambolini. Ege bak, trambolin yaptım sana. Bak trambolin, uçuyorum, atlıyorum, zıplıyorum işte bak. Bu Ege'nin trambolini. İşte böyle. Orada bir tane havada duran bir ada var. Arkadaşlar ben hemen oraya gideceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Skyblock oynayacağız, şaka şaka. Oynayamayız ki bu kadar küçük bir adada. Ada değil gerçekten, blok. Blok kadar küçük. Bakın kalenin görünüşüne bakın ya. Önden bakınca sanki bir şahesere benziyor. Zaten şaheser ama. Arkadaşlar Ege'de video izliyor doğal olarak.
Klasik.
Evet böyle şarkı işte. TikTok izliyorsun değil mi? Ya bu ne, ben bunu istemiyorum. Ege azıcık sesini kıs. Abonen düşecek. Allah, bloğu kırdım yanlışlıkla. Ya yanlış yaptım. Şunu yine yanlış yaptım. Bu ne ya? Dur, oradan değil de oradan değil. Heh, buradan. Hop, şunu da koyalım arkadaşlar. Enderman. Enderman! Kalemin bloklarını çalma. Çaldın mı lan? Yok, çalmamış.
Eğer gidip de alır. Evet, tahmin ettiğim gibi gece oluyor. O Enderman, senin burada ne işin var? O da kendine büyü basacak herhalde. Enderman ışınlandı. Enderman Bey, ne haber? İyi misiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl ses? Kükrüyor Endermanler. Bu ne ya? Kükredi resmen Enderman. Enderman kükreme oğlum. Bak. Creeper kafası. Yattığımda Creeper kafası görüyorum. Çok mantıklı değil mi? Neyse. Şuradan ben yukarı çıkacağım. Allah. Ben buraları daha bir şeyler ekleyeceğim ama ne eklesem diye düşünüyorum. Aa, aklıma fikir geldi. Durun. Bakalım bakalım. He, şuraya geleceğiz. Bakalım. Neredeydi o? Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Heh, buldum. Bundan bir tane alıyoruz. Bir tane değil. Zaten bir tane gözüküyor ama aslında bir tane değil. Ya hayır ya, yok arkadaşlar. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Gerçi arkadaşlar ne yapacağım siz anlamadınız. Hem. No, no, no. Aha buldum. Buldum işte. Şimdi önce bunu alıyoruz. Ondan sonra bir tane de ray da, evet. Yani yağmur git. Yağmur, hava durumu açık. Arkadaşlar ben Minecraft'ta bir şey buldum. Çok fazla yapı yapınca yağmur yağıyor. Çok yapı yapmayın o yüzden. Yağmur yağıyor. Ondan sonra. Bakalım. Yapabileceğim şey eğer olursa çok güzel olur. Ay git git. Geceliğin bir korumamız olur. Yani.
Bakalım oluyor mu? Tamam. Şimdi evet, araba geçiyor. Hiç şaşırmadım. Araba bir geçmeye geçmişeydin, şaşırdım zaten. Ulan araba, videomu yine bozuyorsun. Dur, yok böyle olmayacak bu. Tamam, bunlar böyle kalacak. Aa doğru. Ben yanlış bir şey yaptım, o yüzden şuradaki vagonları falan alacağım. Ay. Az kalsın videodan çıkıyordum.
Keşke.
Keşke diyor bir de ya. Şimdi şuradan kar yazalım. Kar. Kar. Tamam. Şuradan da bir tane bal kabağı. Ne yapacağımı tahmin etmişsinizdir. Daha yani. Büyük ihtimalle anladınız ama ben yine de bir göstereceğim. Tara! Yani minik dostum. Tamam. Şimdi dur bakalım, burada değildi. Yok, burada da değil. Neredeydi? Evet, bir tane bunu alıyoruz. Nerede ya? Heh, buldum. Bunları attı. Ya buradan atlayabiliyorlar mı bunlar? Ya her yeri kar yaptın, boş ver kış geldi diye biz de kandırırız. Ya ulan. Ulan her yeri kar yapmışsınız ya. Daha çok şey lazım. Daha çok blok falan. Evet, ne yapalım arkadaşlar? Biz bir hata yaptık ve hatamızı düzeltmek zorunda değiliz. Evet, zorunda değiliz. Boş ver gitsin işte. Hop. Bunları şöyle bir iyicene şey yapmamız gerekiyor bunları. Sen de kırıl. Bu ne ya? Umarım planım işe yarar. Amin amin amin. Şimdi şuraya geliyorum. Hakikaten dur bir. Ha, tamam, alıyorum. Hop. Bal kabağı. Tada! Bunlar yine çıkıyor. Çıkıyor. Nereden çıkıyorsunuz? Aa bak buradan tırmanıyorlarmış. Vay şerefsiz sizi.
Ya kalemi kara çevirdin. Öldüreceğim seni. Ha, öldü. Yine az kalsın videodan çıkıyordum. Bu ne bakıyor öyle ya? Yere bakmış gidiyor. Üzül azıcık. Benim kardan adam yere bakıyor. Yere niye bakıyorsun oğlum? Üzüldün mü? Üzül azıcık. Kaleyi bozdun diye. Ege'nin kalesi lan. Ege'nin kalesini bozanı döverim. Çünkü zaten dünyanın adı da o. Bu dünyayı sileni döverim. Bu dünyayı bozan da döverim oğlum ben. Aslında ben dövemem de Ege döver. Arkadaşlar şimdi ben şurayı bodyguardlarla dolduracağım. Bunlar sürekli böyle dolanacak işte. Burayı koruyacak. Kartopu falan atacak bazılarına. Ya kış geldi resmen ya. Ne yaptınız oğlum? Buraya kırsam çıkarlar mı? Çıkarlar çıkarlar. Kapa hemen kapa. Ha çıkamazsın lan. İzin yok. İzin yok. İzin yok. Çıkamazsınız. İzin yok. Bak izin yok. Tabi bunlar buradan ateş eder mi bilmiyorum ki. Bir tane zombi çağırayım bakın. Evet burada. Zombi çağırayım bakalım. Ateş edecekler mi buradan? Bence ateş edemezler ama. Ya yok artık zombi at almışım. Yok buradan bunlar ateş edemez. Başka bir yere koyacağız bunları da. Ay. Benim tüküreyim ya. Bu ne ya? Kardeşim. Şimdi ben şuradan bunu buradan alıyorum. Şunu da buraya alıyorum. Nedir kılıcımı alıyorum. Hepsini öldürürüm. Aa, tek yiyorlar hem de. Çok güzel. Tamam. Tak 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 tak. Şunları şöyle kapayacağız. Ne bodyguardlarımızı nereye koysak ki her yerden de zıplıyorlar maşallah bunlar. Ya sen niye yere bakıyorsun ya? Arkadaşlar size komik bir şey göstereceğim. Ege sen ne dinliyorsun öyle ya? Ne tam makas alacağım. Ya, bu ne ya? Hava durumu açık, weather clear işte. Aa, kardan adam uçmuş, bir yerlere uçmuş. Allah kardan adam neredesin? Kardan adam. Kardan adam içeri girme lütfen. İçeri girmiş. Ya içeri girmeyin oğlum ya. Neredesin nerede?
Nerede ya? Ya hangi deliğe girdin kardan adam? Ha, burada mısın? Nerede? Oğlum ya, buraya girmişti o. Nereye girdin oğlum sen? Yok ki. Yok yok. O zaman ben şöyle uzaklarda. Hatta şu adada yapacağım ben. Tamam. Atlamazsa sıkıntı olmaz ama büyük ihtimalle atlayacak. Ege, Ege, senin videoların bir bitmiyor Ege. Bakalım. Ve evet işte bu kadar. Gördüğünüz bir surata bak. Ya oğlum, bu şarkıyı mı açtın? Minecraft'taki en berbat şarkı bu.
Salak, bırak oyunların şarkısı. Aptal salak.
Oğlum çok kötü ama. He.
Yo. Ben seviyorum şarkıyı.
Aa, gece oluyor. Gece mi oluyor? Bakayım, evet gece oluyor. Şuradan hemen saat gündüz. Time set de evet bu kadar. Ben buraya bir Skyblock adası yapacağım. Burada bir sonraki videoda da Skyblock videosu çekeceğim. Yapabildiğim kadar uzun yapıyorum. Ya bu ne ya? Bu ne biçim şarkı? Hala daha yapıyorum. Arkadaşlar istesem yani mod yüklemek istiyorum da yani mod yükleyemiyorum yani. Her mod yüklemeye çalıştığımda bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden mod yükleyemiyorum ben.
Ne yapıyorum?
Ya bebek şarkısını attın. Yok, bebek şarkısı değilmiş. Tamam.
Hop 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 hop.
İnternet çök. İnternet çöker.
İnterneti çökerttin Ege ya. Beleş interneti buldu, çökertiyor.
Ben birkaç sene bakmıştım videolarına, onlar daha güzel. Senin şarkıda yaptığın
Devam ediyorum.
Bir odaya, bir oda. Hayır, arkadaşını ifşalamak kötü bir şey. O yüzden seni böyle saydırıyorum. Senin arkadaşın o. Senin arkadaşın o. Hayır.
Tamam. Arkadaşlar bayağıdır konuşmuyorum. Belki konuşuyorumdur, ben fark etmiyorumdur ama şimdi şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atıp tüm bildirimleri açıp ne diyecektim başka? Tüm bildirimleri açıp ne diyecektim ya, harbi unuttum. Neyse, siz kanala abone olun, bütün bildirimleri açın, bir de like atın. Bana yeter o. Çünkü çok az abonemiz var arkadaşlar. Videolara bakıyorum, 53 görüntülenme var. Ama bir bakıyorum 14 abonem var. Ay dur, oyun bug'a girdi. Tamam. La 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 la. Arkadaşlar bu Skyblock'tan, yani Skyblock değil bu ya, bana ne bana ne. Yani gerçek Skyblock yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra tamam, bir tane chest vardı en son. Chest'in içinde ne vardı hiç hatırlamıyorum. Onun bile değil, chest'in içinde ne oldu. Bir tane şu.
Şunu buraya. Nerede şey nerede? Büyütme aleti nerede? He. Kemik tozu yani büyütme aleti diyorum bana. Çünkü yani büyütüyor işte. Oh, tekte büyüttü. Bu ne ya? Yaprakları değişik bir ağaç bu. Tamam. Sonra hatırladığıma göre bir tane çölden bir tane ada vardı. Ona doğru gideceğim şöyle. Ona doğru gideceğim dedim ne yani. Ay bu ne ya? Boş ver boş ver. Ben yapayım siz anlarsınız zaten. Tamam. Aa, küçük değil büyük bir sıkıntı var. Şimdi bir şey deneyeceğim. Eğer olursa çüş derim. Umarım olur. <laughs> Ah, yaşasın buldum. Evet buldum. Bariyer buldum. Ah, a'da görünmez blok. Görünmez blok buldum hayatımda ilk defa. Hehehe. Mutluyum. Görünmez blok. Görünmez blok.
Ne yapacaksın oğlum?
Tamam. Şunları kuruyorum.
Kanka ben mermi isteyeceğim.
Tamam.
Yürü.
Tamam silmesin silme oğlum silersin.
Al.
Oh! Arkadaşlar üstümüze çadır uçtu.
Ben ölmedim, bu öldü.
Öldüğüme göre şu anda yani video çekiyorum. Öldüm o yüzden yani. Öldüğüme göre
Tamam öldüm şu an. Gözüm kapalı oynayacağım.
ya
Bak Allah.
Ege ya bu nasıl şaka ya? Berbat bir şaka harbi diyorum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben elime kumu aldığımda Ege ne yapıyorsun ya? Kusacağım mı? Evet Ege kusacak. Hop.
Aga niye sallıyorsun ya?
Ben sallamıyorum. Benim gücüm yetmiyor.
Ya yalan, boyu yetiyor. Benden uzun boyu var ya.
He he. Kaç boyun var?
Bir kaç? 1.40.
Bir küp mü?
1.40.
He 1.40.
Benim var 1.70.
He he. Kendi boyunu gidiyor kendi boyu. Aman.
Kendi boyunu kendine atıyor.
Yaşasın, sonunda görünmez bloğu buldum ama. Çok mutluyum. Bariyer. Oo.
Bariyer mi?
Evet, bariyer görünmez blok.
Modda yüklenmiyor mu?
Hayır.
Nasıl?
Vallahi yok oğlum konu.
Hile.
Hile.
Nasıl satayım, hile sikerim. Gece sevmiyor.
Kaktüs var. Kaktüs alalım. Şeker kamışı. Şeker.
Şeker kötü sana.
Şuraya şerk yazmışım yanlışlıkla. Ege tükürme oğlum, korona var. Ne halde tükürüyor ya. Lan sen korona var diyoruz, anlamıyor bu. Ha, burada bariyer yok muydu? Dur bakayım. Hem varmış, tamam. Üstüne su koysam giderim acaba? Aa, dur dur. Su koyacaksam önce şöyle yapayım ben. Bariyerden su geçiyor mu hiçbir fikrim yok.
Yok, geçmiyor.
Nereden biliyorsun?
Ben hileyim çünkü.
Adam hile işte. Bir kere şey yok, geçiyormuş. Çünkü ben altını kapamayı unutmuşum. Tada, bakın.
Sesi açık mı var ona bak. Tamam.
Sesi açık açık. Yanlış yere koy. Dur be. Şuraya saat gündüz time set day. Ya yeter, tükürme. Ya bu ne şimdi, kusacak. Oğlum yeter.
Kardeşim balgamımız var.
Ha bu ne, koyamayayım ya.
Susacağım mı?
Susmayacağım, bana ne bana ne. Tükürmeye devam ediyor ya. Tükürüyor 2 saat. Bir de ya yeter, tükürme. Ya tükürme tükürme.
Beni mi döveceksin?
Ya dövmeyeceğim.
Salak.
Bir de bana salak der. Şimdi ağlayacağım.
Bebekler gibi ağlamayacaksan oturun.
Ya bu ne ya? Dur dur. Şuradakini ben kırayım şöyle. Tamam işte.
Allah'ım bela.
Hav.
Evet, köpek havlıyor bir tane. Havlama Ege.
Hav.
Ege havlama.
Hav.
Ay bu ne?
Şerefin oğlu. Geçiyor.
Bakalım şöyle adayı biraz daha yuvarlak yapmaya çalışıyorum.
Şunu bir devre dışı bıraksana sen.
Neyi devre dışı bıraksın?
Sana ne?
Bana bir şey diyor, ondan sonra sana ne diyor? Bu ben seni.
Lazım olmayan şeyleri devre dışı mı bırakmam lazım? Mesela Aren'i.
Yeah.
Devre dışı bırak ki uyusun evinde.
Arkadaşlar bu ne? Çok uzun bir video oldu. Yani gidip de videoya baktığımda 47 dakika yine gelirse şaşırmayın.
Ağızları açık mı izleyecek? Oh.
Tamam, şimdi sandığa koymamız gerekenler.
Aren baban sesi.
Tamam, sandığa koymamız gerekenler, sandık koymayacağız tabii ki de. Bir tane tahta balta. Tahta balta koyacağız.
Aren sallayıp sallayıp durma.
Ya ben sallıyorum sanki.
Devam.
Bir tane kazma, bir tane de kılıç.
Bu bana lazım.
Evet. Evet, Skyblock haritamızı yaptık.
Aren, hadi erik toplayacağız.
Sayılır efendim.
Kalk.
Neyi toplayacağız?
Şuna geçin insana tutacağım.
Tamam.
Bize.
Aren kalk erik topla.
Tamam toplarım. Tamam toplayacağım 2 dakika. Allah. Yastıklar düştü. Videodan çıkmayayım ne olur. Heh, çıkmadım. Tamam. Arkadaşlar şimdi madem bariyerimizi bulduk. Bakın görünüyor hatta şurada işte bariyer. Elinize bariyer aldığınızda koyduğunuz bariyerler gözüküyor.
Çok kötü koydum. Sana.
Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Tekrar söyleyeyim, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar Ege'nin de kanalı var. Ege'nin kanalının ismi Ege Oyunda 2. Onun kanalında lütfen abone olun. Belki abonesinizdir bilmiyorum ama lütfen abone olun. Ve bay bay.